E, bu soğuk havada güzel sıcak bir olaya imza atacağız. E, tabii kulübümüzün bir misyonu var. Bu misyon çerçevesinde hedefleri de var. E, bu hedeflerde önemli bir adım bizim için Muhammet Demir. E, gerek kulübümüze gerekse e, bu misyondaki yerine dikkat ettiğimiz zaman e, çok başarılı işler yapılacağına inanıyorum Muhammet Demir'in. E, ben e, bu vesileyle e, hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Açıkçası çok heyecanlıyım. Şu anda da çok heyecanlıyım. Ee, dün gece geldim şehre. Ayak bastığımdan beri mutluyum açıkçası. Ee, şu anda da sizin karşınızda olmaktan dolayı da mutluyum. Ee, buraya geldim. Hedeflerim var. Ee, buraya geldiysem kendi adıma düşünüyorum. İşi, iş bitmiş değil. Daha çok ileri gitmek için buraya geldim. Bunu da en iyi şekilde sahada göstermeyi düşünüyorum. İnşallah e, iki taraf için de en hayırlısı olur. E, elimden geleni yapacağımı zaten ben kendi adıma her daim söz veriyorum.
Sezon erken ama Trabzonspor'da pazar günü çok önemli bir maç var. Sen kendini nasıl hissediyorsun? Hazır mısın? E, forma bekliyor musun açıkçası bu maçta?
E, tabii ki oynama ihtimalim var. E, lisansım yetişti diyebiliyorum. E, e, hocamız da görev verdiği takdirde e, tabii ki elimden geleni yapacağımı düşünüyorum. Hazırım. Herhangi bir sorun yok kendi adıma. E, yaşımdan dolayı, kendi doğum günüm olduğundan dolayı. E, altmış bir numaralı forma dolu. E, açıkçası yani çok bununla ilgili çok net bir fikrim var. E, buraya gelip şu an hani işte, e, direkt altmış bir numaralı formayı giyip değil de, e, numarayla değil de daha çok sahada Allah'ın izniyle yaptığım işle, sahada gösterdiğim mücadeleyle ön plana çıkmak istiyorum. Yani daha sonra kendimi kanıtladıktan sonra bu hani, e, herkes tarafından takdir görürse bu formayı sırtıma geçiririm ama şu an için dediğim gibi önce kendimi burada göstermem lazım.
İsmail.